Gustavo Henrique Avaí maçı kadrosuna alınmadı. Brezilya basını Fenerbahçe ve Flamengo'nun yaklaşık 3 milyon euro civarında bir bonservis bedeli için anlaştıklarını dile getiriyor. Acaba Fenerbahçe'nin sıradaki transferi Gustavo Henrique olabilir mi?
Yani hiç bilemiyorum ama tabii Flamengo ile bağlantısı hocanın işte yine Portekizce konuşan oyuncuların bir araya geldiği bir takım olmaya devam edecek gibi sanki. Nedir bunlar? Lincoln, Bruma, ön libero Arao muydu?
Arao.
Arao.
Pedro biliyor mu? Biliyordur herhalde.
<laughs> Dördüncü oyuncu yani.
Pedro Brezilyalı tabii.
Dolayısıyla oyuncular ciddi manada aslında bu şekilde transferi oluyor gibi. Yine hocanın bir transferi gibi. Açık konuşmak gerekirse Gustavo Henrique benim hakim olduğum bir oyuncu değil. Oyuncuyla ilgili herhangi bir analiz yapabilecek durumda değilim. Yalnız oyuncu imzalarsa izleyip oyuncuyu tabii ki kendimizce izleyicilerimizi bilgilendirmeye çalışırız.
Ogün Şahinoğlu.
Yani isimden bağımsız sadece bir şey daha düşünüyorum. Acaba yani mesela Marcel Tisserand Fenerbahçe'nin oyuncusu halihazırda, öyle değil mi?
Evet.
Tisserand geçtiğimiz sezonun başında bence gayet iyi bir performans sergilemişti sakatlanana kadar. Şimdi hazırlık maçlarında izlediğim Dinamo Kiev maçında sonradan girdi. Yine iyi bir performans vardı. Hep böyle şey var üzerinde ama gönderilecek oyuncu pozisyonunda. Ya acaba gönderilmemesi mi gerekiyor? Ya verim alamaz mısınız? Zaten halihazırda oyuncunuz. Bir başkasına bonservis yatırmaya vesaire gerek yok gibi duruyor.
Evet.
Alternatif açısından. Tisserand'ın çünkü geçtiğimiz sezonun ilk bölümü bu sezonki hazırlık dönemi itibariyle performansını beğendim. Bence Fenerbahçe'nin planlamasında Kim Min-jae zaten çok önemliydi. Ama Serdar Aziz 1,5 ay yok yanlış hatırlamıyorsam. Oraya bir stoper ihtiyacı evet var. Çünkü Lemos, Kolker zaten hani fayda da sağlayamayacak oyuncu grubuna katabilirim. Ama Tisserand'ı da bu denklemde çok yabana atmamak gerekiyor. Bence yani o şans hak ediyor.
Tisserand kalacaktır bence.
Performans, bence performans da verdi yani. Elinizde böyle bonservis ödemeden maaşını ödeyip oynatabileceğiniz bir oyuncu var. Yani bir sezon faydalanabilirsiniz.
Kiev maçında da fena oynamadı.
Ha, onu diyorum işte yani Kiev maçında da yani iyi oynadı bence.
Evet.
Fenerbahçe savunmada hiç pozisyon verdi mi Kiev? Ben hatırlamıyorum.
Yok, çok net böyle Kiev'in gole çok yaklaştığı bir pozisyon yok maç içinde.
Yani sırıtmadı. Geçtiğimiz sezonun ilk bölümünde Vitor Pereira döneminde de üçlüde iyi oynamıştı. Attila Szalai ile ilgili de gündem var. Hani o da satılabilir teklif gelirse vesaire 15 milyon eurolar konuşuyor. İşte o zaman işler karışır. İki tane sağlam stoperinizi kaybetmiş olursunuz. Şimdi Gustavo Henrique'yi izlemeden de yorum yapmak tabii ki yanlış olur. Ama bir Brezilya furyası Fenerbahçe'de başladı.
Sarı lacivert takımın transfer gündemiyle alakalı değerlendirmelerimiz var. Gustavo Henrique'nin Avaí maçı kadrosuna alınmadığını bir kez daha belirtelim. Fenerbahçe'nin gündeminde olan oyunculardan bir tanesi ve Brezilya basınında bu transferin 3 milyon euroya bittiğini yazdığını dile getirelim. Eğer bu konuyla alakalı daha farklı gelişmeler olursa bunları da Aspor ekranlarında mutlaka sizlerle paylaşacağız. Altını bir kez daha çizmek istedim. Daha farklı ilk resmi maçı izlediğimiz için biraz daha kafamızda bir şeyler net canlanmaya başladı. Daha farklı bir mevkiye yine bir katkı, bir transfer çalışması var mıdır ya da bekliyor musun?
Şimdi Fenerbahçe'nin transferleri belli mevkilere çok fazla oyuncu alındı. Orta saha şişik, kenar oynayabilecek oyuncular çok fazla, santrafor sayısı fazla. Dolayısıyla ben biraz orada zorlanıyorum yorum yapmakta.
Hı hı.
Şimdi işte Samatta gidecek mi? Kolker Lemos nereye gidecek? Nasıl gidecek?
Meyer var, Gustavo var.
Meyer var, Gustavo var. Yani <laughs> tabiri caizse Varoğlu var.
Oyuncuların çoğu olmayacak meğer Gustavo gibi oyuncular.
Olmayacak. Yani ne zaman gidecekler, ne şartlarda gidecekler?
Evet.
Hani bu da günün sonunda önemli biliyorsun.
Belirleyici tabii.
Ona göre de ne diyelim, senin o maaş bütçen yani azalmaya da bilir Kerem. Yani parasını ödeyerek de yollayabilirsin.
Doğru.
Şimdi transfer tarafına gelecek olursak bir defa hoca şu an gördüğümüz kadarıyla 4-1-3-2 dizilişi, önde baskı yapan, oyun kurarken de set hücumunda bekleri çizgiye bastıran, genişlik veren, orta sahadaki, merkez orta sahadaki oyuncuları iç koridorlara yerleştiren ve çok hızlı hücum etmeye çalışan bir takım. Bakın direkt hücum değil, hızlı hücum
Hı hı.
yapmaya çalışan bir takım hüviyetinde. Bu 11'in, daha doğrusu Dinamo Kiev maçının 11'inin bu oyun oynamaya çok müsait, en azından şu an namüsait olduğunu gördük. Şimdi işte savunmamız iyiydi şeklinde hocanın açıklaması vardı. Doğru, ancak savunmanız istediği kadar iyi olsun. Siz önde baskıyı iyi yapamadığınız takdirde hep arkada eksik yakalanacaksınız. Şu Dinamo Kiev'in çok net pozisyonlar bulamaması, yani kaleye isabetli şutlar atamamasını yanıltıcı olarak görmemeli Fenerbahçe. Çünkü ciddi manada önde baskıyı Dinamo Kiev deldi. Arkada pozisyonlar bulabilecek noktaları yakaladı. Yalnız hep bir adım geri kaldı. İki adım geri kaldı. Ve oyuncu Dinamo Kiev'in oyuncu yeteneği yetmedi. Daha kuvvetli, daha ciddi rakipler geldiğinde sıkıntı yaşayabilir Fenerbahçe. Şimdiden bunu söylüyorum tekrar.
Dinamo Kiev gibi sadece belli hatta oynayan, yaklaşık Aralık'tan beri resmi maç yapmamış, sadece hazırlık maçlarıyla bir şeyler yapmaya çalışan, yabancı oyuncusu doğru düzgün kalmamış bir takımdan bahsediyoruz.
Evet.
Dolayısıyla özellikle Fenerbahçe'nin bu sezon geçişlerde çok sıkıntı. Yani savunma geçişlerinde veya önde baskı yaptığında o baskı delindiğinde çok sıkıntı yaşayacağını düşünüyorum. Dolayısıyla stoper oyuncusu Gustavo Henrique'i bilmiyorum. Ama Kim Min-jae'nin yerine atletik bir oyuncu alınmalı bence. Oyuncunun şu an önümde web sitesinden baktım 1.96 boyunun olduğu yazıyor. Bilemiyorum yani teyide muhtaç. Ya o kadar yüksekte bir oyuncunun ne kadar atlet olabileceğini bilmiyorum.
Hı hı.
Stoper tarafı için dediğim gibi atlet bir oyuncu lazım. Ha bilemiyorum, Salah'ı da belki satılacaktır. O anlamda da düşünülebilen bir oyuncudur. Bilmiyorum. Yani
Yani çünkü Szalai varsa sol stoper artık Szalai olur diye düşünüyorum ya.
evet hani bilemiyorum. Dolayısıyla Gustavo Henrique yani sağ stoper iki tarafta da oynayabiliyor gözüküyor burada. Şimdi santrfor tarafına da gelecek olursak Joshua King yardımcı santrfor, ikinci santrfor. Pedro ikinci santrfor. Elinizde tek bir net 9 numara var bence Serdar Dursun. Valencia'da 9 oynar ama daha çok sırtı dönük oynamayı beceren bir oyuncu değil çok fazla Valencia. Daha çok gezen oyuncu.
Evet.
Dolayısıyla sizin artık gömülü savunmalara karşı mutlaka derine inen, sırtı dönük bağlantı oyununu oynayabilen bir santrfora ihtiyacınız var. Böyle bir santrforu şu an Fenerbahçe'nin Serdar haricinde yok. Kaldı ki Serdar da hocanın ilk planı değil. Bunu net olarak gördük artık. Hull City maçı, bu maç. Bunu fazla tartışmaya gerek yok şu an. Ha ileride değişmez mi? Hocanın elinde kalem. Alır, çıkartır Valencia'yı, Serdar'ı koyar. Orada da bir ihtiyaç var diye düşünüyorum ben. Onun haricinde Fenerbahçeli oyuncuların sisteme alışmasına ihtiyacı var. Çünkü Jesus'un istediği oyun çok eforlu oyun. Her takım oynayamaz o oyunu. Her oyuncu profili de oynayamaz. Ayrıca orta üçlü çok farklı oyuncular. Yani bu oyunu acaba bu orta üçlüyle oynayabilir misiniz?